Merhaba, şimdi sizlere IB programı ve AP programı ve bunların arasındaki farklardan bahsedeceğim.
Please click here for English.
Merhabalar, öncelikle IB'nin açılımı nedir? Bundan başlayalım. International Baccalaureate, AP de Advanced Placement. İkisi de yurt dışında eğitim alabilmeniz için üniversiteye başlamadan önce okuyacağınız bölümün derslerini önceden alabilmenizi sağlayan eğitim programlarıdır. Ve bunlardan mezun olabilmek, yani bu sertifikaları alabilmek sizin için zaten hem zorlu sınavlar hem de sizin için yurt dışında istediğiniz herhangi bir üniversiteye başvurunuzu çok kolaylaştıracak sertifikalardır. IB ve AP birbirinden bambaşka sistemler. IB programı İsviçre temelli bir ders içeriğine sahip ve 6 ders almış olmanız gerekir. Geçerliliğini sağlayabilmek için birçok üniversite başvurusunda 6 ders almış olmanız lazım. 3'ü zorunlu ve IB'yi öyle kafanıza göre istediğiniz yerde alamazsınız. IB eğitimi veren okulda olmanız lazım ve lisenizin son 2 yılında bunu alabilirsiniz. Genellikle liseler 11. sınıfta 3'ünü, 12. sınıfta diğer 3'ünü veriyor. Bu şekilde 6 dersi tamamlıyorlar. Sizin de bu derslerden olabilecek maksimum notları almanız gerekir. Üniversiteye gittiğiniz zaman bu dersleri almış olduğunuz için tabii ki sizin de avantajınız, önceliğiniz farklı olacaktır. IB kısaca bu şekilde. AP'den söz edelim. AP sınavının geldiği kısım aslında bağlı bulunduğu kurum Collageboard. Yani aslında SAT'yi de yapan kurum. Burada güzellik şu, IB'den farklı olarak özellikle buradaki derslerinizi bir müfredat olarak yine 6 tane ders almanız avantajlı ama 6 almanız zorunlu değil. Daha az da alabilirsiniz. Üniversitede okumak istediğiniz bölümün o derslerini alıp üniversitede bir ders içeriği olarak saydırabilirsiniz. Bu sizin üniversiteye girişinizi de kolaylaştırır tabii ki. Çünkü şunu göstermiş oluyorsunuz. Ya ben üniversiteye başlamadan bak bu kadar başarılı bir öğrenciyim, bak bu kadar başarı yaptım, size gelince de başarılı olacağım gibi bir kanıttır aslında. Dolayısıyla da kabulünüzü kolaylaştırır ve hani Collageboard tarafından da yapılmış olduğu için SAT sınavlarıyla da birlikte hani geçerliliği, güvenliliği olan sınavlar arasında IB ile AP arasındaki en büyük fark, IB daha disipliner ve zorundalığı olan bir sistem. Yani IB alabilmek için IB okulundan mezun olmanız lazım. IB okulunda o curriculum'ı ders olarak görmüş olmanız, onun sertifikasını okuldan almış olmanız, zorunlu bazı dersleri seçmeniz gibi standardı var. İşte onun tamamını almış olmanız, 3 dersi kesin almış olmanız gibi.
Ama AP'de böyle bir zorundalık yok. Yani iki dersle ya da bir dersle de AP almış ve bunu vermiş olabilirsiniz. Herhangi bir müfredattan gelip AP alabilme ihtimaliniz, şansınız da var aynı şekilde. Tıpkı dışarıdan SAT alan öğrenciler gibi siz de okulunuz normalde o müfredatı vermemesine rağmen dışarıdan bir kursla ya da kendi kendinize çalışmanızla AP alabilirsiniz. Dolayısıyla aslında bu videoyu eğer ki benim ortaokul öğrencilerimden izleyenler varsa şayet lisesini seçerken IB okulu olmasını buradan değerlendirebilirler. IB okullarının çünkü böyle bir disiplin içinde tercih öncelikleri var ve bu şekilde de yurt dışına başvurunuzu kolaylaştıran böyle bir avantajı var. Sevgiler, başarılar dilerim.